Bugün sizinle kariyerinizdeki potansiyeli maksimize etmenin ve başarıya ulaşmanın güçlü bir aracı olan birebir koçluk görüşmeleri hakkında konuşmak istiyorum. Birçoğumuz kariyerimizde belirli bir noktada takılı kaldığımızı hissedebiliriz veya potansiyelimizi tam olarak kullanmadığımızı düşünebiliriz. İşte tam da bu noktada birebir koçluk görüşmeleri devreye girer. Bir koçla yapılan görüşmeler sizi hedeflerinize doğru yönlendirebilir ve potansiyelinizi ortaya çıkarmanıza yardımcı olabilir. Peki, birebir koçluk görüşmeleri kariyerinizi nasıl etkiler? Birinci olarak birebir koçluk görüşmeleri kariyer hedeflerinizi belirlemenize ve bu hedeflere ulaşmak için stratejiler geliştirmenize yardımcı olabilir. Bir koçla çalışmak, güçlü yönlerinizi tanımanıza ve bunları kariyerinizde nasıl kullanabileceğinizi anlamanıza yardımcı olabilir. İkinci olarak koçluk görüşmeleri mevcut performansınızı değerlendirmenize ve geliştirmenize yardımcı olabilir. Koç, potansiyelinizi maksimize etmenize ve kariyerinizde daha yüksek bir başarı seviyesine ulaşmanıza yardımcı olabilir. Üçüncü olarak koçluk, yaratıcı düşünme ve problem çözme yeteneklerinizi geliştirmenize yardımcı olabilir. Farklı bakış açıları sunarak sizi mevcut durumunuzdan çıkmanıza ve yeni fırsatlar yaratmanıza teşvik edebilir. Dördüncü olarak koçluk, iletişim becerilerinizi geliştirmenize ve daha etkili bir şekilde insanlarla ilişki kurmanıza yardımcı olur. İyi iletişim becerileri, iş ilişkilerinizi güçlendirebilir ve kariyerinizde ilerlemenizi sağlayabilir. Son olarak koçluk, stresle başa çıkma stratejileri geliştirmenize yardımcı olur. Bu, iş yerinizdeki zorluklarla daha etkili bir şekilde başa çıkmanıza ve daha dengeli bir iş-yaşam dengesi sağlamanıza yardımcı olur. Kısacası birebir koçluk görüşmeleri, kariyerinizi geliştirmenin ve başarıya ulaşmanın etkili bir yoludur. Bir koçla çalışmak, potansiyelinizi ortaya çıkarmanıza, hedeflerinize ulaşmanıza ve daha tatmin edici bir kariyere sahip olmanıza yardımcı olacak. FLOW Coaching and Leadership Institute Türkiye olarak birebir koçluk çalışmalarının önemini vurgulamak ve hem kurumlarınızın hem de bireysel olarak sizlerin başarısına katkıda bulunmak için buradayız. Daha fazla bilgi için bizimle iletişime geçin.